Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar 7 ve 13 Nisan haftası Başak Burcu'nun kağıt falı yapıyorum. Bir bakalım, bir bakalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan özel bakım için bilgiyi alabilir, sorabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımızı sevdiklerimizle önererek bu yolda büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Ayrıca kanalımızı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla da paylaşabilirsiniz. Evet. Bir türlü sönmüyor, söndü. Oy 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 oy. Çok karışık. Evet. Anladığım kadarıyla burada bir iki kişinin olduğu gözüküyor ve birinin saçını mı yapıyorsunuz, artık tarıyor musunuz? Birisi uzanmış, bakıyor musunuz? Burada bir durum var. Çözeceğiz şimdi bakalım. Burada insanlar var yine burada. Hadi bir şöyle gidelim. Burada da bir kişi var böyle iri yara gibi. Burada biriyle birlikte bir anlaşma, bir sözleşme, bir anlaşma yapabilirsiniz. Yani burada herkes kendi çıkarını güdecek bu durumda ve bu konuyla ilgili de artık hani bir karar aşamasına geleceksiniz ve bir anlaşma yapacaksınız. Artık burada bir boşlukta, bir kendinizi bir boş kuyuda, boşlukta hissedebilirsiniz. Her şey boşmuş gibi görebilirsiniz. Ama detaylar öyle demiyor buradaki durumu. Kalben kalbiniz kırılabilir, bir kalbinizin canınız acıyabilir ve ani çıkan bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bir sözlü tartışma büyüyebilir ve kırıcı konuşmalar olabilir. Böyle tırpan gibi kesmek, kırıcı konuşmalar yaşanabilir üç kişinin arasında gibi gözüküyor. Ve dışarıdan da bir kişilerin de gözlediği gözüküyor. Kendinizi çok güçlü hissetmek, güçlü göstermek çalıştıkça burada gördüğüm kadarıyla pek artık omuzlarınızın aldığınız yükü ve omuzlarınızda taşıdığınız yük artık çok yorulduğunuz gözüküyor. Bir kulak çıkmış. Birisi kulak veriyor. Yani birisi kulağını dayıyor, evinize dinliyor olabilir. Dikkat edin. Veya birisi bir şeyler öğrenmeye çalışıyor, dedikodu çıkarmaya çalışıyor olabilir. Yani bir kulak misafiri olmak, kulak vermek, dedikodu anlamında olabilir. Buna biraz dikkat etmekte fayda var. Bir de şunu söyleyebilirim. Ayrıyeten buradaki durum belki de buradaki bir şey, bir durum, bir kulak, yani bir sır ortaya çıkabilir. Hiç beklemediğiniz anda bir sırrın ortaya çıkması olabilir.
Bu sır veya bu durum sizi biraz kaygıya düşürebilir, derin düşüncelere dalabilirsiniz ve ne bileyim hasta olup yatabilirsiniz. Bir hastanız da var, yani bir bakılacak bir böyle bir hastanız da var gözüküyor. Hasta yatabilirsiniz. Ondan sonra efendim psikoloji sorunlar yaşayabilirsiniz gibi bunlara da biraz dikkat etmenizde fayda olacak gibi gözüküyor. Gerçekten burada ya birinizin psikolojisi tamamıyla bozulabilir ya da sizin artık psikolojiniz bozulmuş olabilir. Kendiniz bir şeyleri böyle büyütüyor, yaratıyor olabilirsiniz. Ya da bu psikolojinizin artık dayanacak gücünüzün kalmadığı gözüküyor ve sabırınızın da artık son noktalarına geldiğiniz gözüküyor. Evet, içinizde de böyle nokta nokta yaraların açıldığı bir süreçte olduğunuz, kırıldığınız, incindiğiniz bir süreçte geçtiğiniz gözüküyor. Dikkatli olmakta fayda var. Özellikle bakın da birileri kulak vermi, kulağını böyle dayamış, böyle dedikodunuzu veya da olayları bir şey öğrenmeye çalışıyor. Yani evinizdeki bir sırrı olabilir, bazı şeyler olabilir. Belki bunlar bir başkalarına söyleyecek gibi bir durum olabilir. Buna da biraz dikkat etmekte fayda var diyor buradaki durum. Hayatınızla ilgili özellikle buradaki durum çok bir değişken bir süreç geçirebilirsiniz. Yani duygu değişkenliği olabilir, ruh haliniz çok değişkenlik gösterebilir. Tamamıyla burada ruh halinizin bir inişli çıkışlı olabilir, karmaşık olabilir ya da göremediğiniz, anlayamadığınız durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Biraz ruh halinizin de tam iyi olmadığı gözüküyor. Yani belki kulaktan duyduğunuz şeylerin gerçek olmayabilir. Siz burada hani buna çok fazla inanıp çok fazla yanlış yapabilirsiniz. Bunlara da biraz dikkat etmekte fayda olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle bir döngünün içinde olabilirsiniz. Bir yuvarlak bir döngünün içinde dönüp duruyorsunuz ve kaybolmuş hissediyorsunuz ve çıkış bulmaya çalışıyor olabilirsiniz. Hayatınızda bir zorluklar ve bu zorluklar karşısında bir karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Evet, sizin için zor olabilir bu karar vermek ama artık bu kararı vereceksiniz. Yani öfkeyle değil de yani artık bitiş bir ruhunuzun bunu artık istediği, ruhunuzun bunu artık kaldıramadığı için bu kararı almak zorunda kalacaksınız gibi gözüküyor. Evet, başka. Burada da bir kalp çıkmış arkadaşlar ama böyle bir kalbin bir köşesi yani kırılmış gibi, yani kalbiniz kırılabilir gibi gözüküyor. Burada da ev halinden biriyle bir yüzleşme ve bu ev halinden birine karşı bir kalp kırıklığı yaşayacaksınız gibi gözüktü.
Yani artık bir şeyler böyle aşağı doğru siliniyor, gidiyor ama bu sisli durumlar önünüzü işte göremediğinizden kaynaklanıyor ve olayları çok sisli gördüğünüz için yanılma payınız çok olabilir ve duyduklarınıza lütfen bu dönemde ani tepkiler, kırıcı tepkiler vermemeye dikkat edin. Evet, birileriyle yüzleşeceksiniz. Yüzleşirken de sizin de burada biraz canınız acıyabilir. Belki duymak istemediğiniz şeyler duyabilirsiniz. Ama bu konuyla ilgili de özellikle zaten uzun zamandır uğraştığınız, mücadele ettiğiniz konularla ilgili biraz burada da aslında gerçekler acıdır ama gerçekler aslında uyanmaya da götürür insanları. Bir uyanışa da götürebilir. Daha farklı görmeye de götürebilir. Bu konuda da böyle de biraz bakıp kendinizi teselli edebilirsiniz bu süreçte. Evet. Burada da baktığımda bakın yine birileri var. Burada da birisi bakın sanki birini boğazlamış mı, kaldırıyor mu, uğraşıyor mu, iki eliyle böyle eğilmiş bir mücadele ediyor. Yani oradaki de bir mücadele ediyor yani. Hayatınızda çok büyük bir mücadele içindesiniz. Yani insanlarla mı artık yaptığınız işinizle mi çok büyük bir mücadele ve dağ gibi bir engeliniz var. Yani böyle bir dağ gibi yığılmış bir de engeliniz var ve bu engeli aşmakta zorlanıyorsunuz. Yani artık zaten burada gücünüz, kuvvetiniz de kalmamış. Anlatabildim mi? Bedeniniz buna izin vermiyor ve bedeninizde rahatsızlıklar hissediyorsunuz artık. Beden kaldırmıyor diyelim. Evet, bedeniniz kaldırmıyor. Anlatabildim mi? Ve bir yerlerde bir ağrı, bir şey yaşıyorsunuz ve artık beden diyor ki bir dur, dur, bir dur, bir bak, bir dinlen, bir kendine mola ver. Yani ne yapıyorsun sen? Kendini buradan ne için çabalıyorsun? Ne için yapıyorsun? Hayatında evet bir sürü değişiklik durumlar var ama sen hepsine yetemeyebilirsin. Ama biraz da kendine için, kendini düşün diyor buradaki durum. Ve bu yüzden sana diyor ki artık yeter, bir karar ver ve bu kararın da arkasında dur diyor. Alacağın ve vereceğin kararın da arkasında dur diyor. Evet. Burada da bir telepati kurmak, yani biriyle birlikte bir telepati kurmak, aynalamak. Yani bugünlerde karşınıza çıkan insanlarla bir aynalama. Onlar size bir şeyleri aynalatıyor. Yani hayatınızdaki görmeniz gereken şeyleri göstermeye çalışıyor olabilirler. Ya da sizin kendinizi nasıl göründüğünüzü anlamanızı sağlayabilirler. Böyle bir aynalama tutacaklar birileri size karşı. Bunu da anlamanız için olacak gibi geliyor bana.
Evet, ver bakalım, ver bakalım. Yani burada belki de birileri bakın balkondan böyle sarkmış aşağıya bakıyorlar da olabilir yani olan bitene böyle üç kişi olan bitene böyle izleyici ki kulak da burada var. İzleyicileriniz var yani böyle hani ne olacak diye mi artık hayatınıza göre alın, nasıl olacak diye mi bir ayır seyirciniz, izleyiciniz, kulak verenleriniz çok var hayatınıza. Çevrenize, oturduğunuz yere dikkat edin. Özellikle burada onların da gösterdiği tepkiler, gösterdiği hareketler sizi tamamıyla psikoloji olarak psikolojinizi bozuyor. Dikkatli olmanızda fayda var. Bulunduğunuz, oturduğunuz, bulunduğunuz yere. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.